Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Call of Duty Mobile oynayacağız. Şimdi oyun açılıyor. Arkadaşlar şu anda oyun açılıyor. Arkadaşlar oyun açılana kadar kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, like ve yorum atmayı da unutmayın. Arkadaşlar hedefim 20 abone ve 20 like dediğim gibi. Brawl Stars videolarında falan diyordum herhalde. Arkadaşlar şu karşı takımın seviyelerine bakın ya. 21 seviye, 68 seviye. Ah, al, al, al. Ay, güzel. Bunu da aç. Al. Arkadaşlar. Normal silahım geldi. Ya yine mahnes tüfek ya. Arıyor. Şöyle. Arkadaşlar daha güzel silah çıkmasını istiyorum. Çıkmıyor ki. Aha arkadaşlar. Lav silahı. Lav silahını severim. Hemen şöyle gidelim. Arkadaşlar şu anda ezici gücü. Neyse, aha buldum. Arkadaşlar, arkadaşlar çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Hız. Zaten en önemli şey hızdı ya benim için. Oha, lav silahı. Aha, aşırı ısınma geldi. Olamaz. Arkadaşlar kaçmam lazım. Olamaz. Canımın azıcık da olması lazım.
Hadi ya. Can, bir can hiç dolmaz mı? Arkadaş olamaz. Neyse en azından bayağı öldürdüm. Kesici güç öldür. Onu biliyoruz zaten. Arkadaşlar. En sevdiğim ok. Arkadaşlar evet. Şimdi bittiniz. İnsan. Arkadaş öldüm. Öldüm. Azıcık burada beklemem lazım. Ya arkadaşlar bu mermi buradan yok gitmiyor mu ya? Aha oradaymış. Gel lan buraya. İnsan. İnsanlar hep eziktir. Arkadaş olamaz ya. Neyse tamam, bu silah değil. Neyse güç olmasa da. Hadi minigun. Arkadaşlar. Ama minigun'un mermisi de bir bitmek bilmedi ha. Birincisini indirdim. Birincisi öldü. Arkamda da var. Olamaz. Gel lan buraya. Ha, aşırı ısınma. Hadi. Oh ya. Sonunda arkadaşlar ya. Sinirden öldüm vallahi. Aşırı ısınma, aşırı ısınma. Ya olamaz ya. Arkadaşlar bir de lav silahı bulmuş ya. Neyse arkadaşlar. Hızımızı kaybetmiyoruz dediğim gibi. Minigun tamam. Aldım. Esici güç bir önüme gelse var ya. Esici güç bu taraflarda. Burada. Ya yuh ya arkadaşlar.
Yani yok artık. Minigun aldım. Her zaman gibi. Tam kalk. Kalk. Hı. Hadi ya, ezici güç gel. Korkuyor mu yoksa? Aldık mı? İkinci sıradayım arkadaşlar. Beni öldürmüş. Neyse. Arkadaşlar bakalım kaç dakika olmuş video. Tamam. Arkadaşlar şimdi bir tane de ezici güçte değil de normal savaşta şey yapacağım. 13 kişi öldürmüşüm. Birinciyim. Acaba ne kadar şey. Arkadaşlar seviye 19 ve yeni tüfeğim. Evet. Efsaneyim. Hı, tamam. Artık kolay. Artık işim çok kolay. Vay anasını arkadaşlar, çok iyi. Dilara mı? Vefi. Hayır. Hayır başlama. Heh, tamam. Yeni mod. Ha. Arkadaşlar kesici gücü hiç sevmiyorum. Bu yüzden çok katlı bina. Ha, tamam. Kesici güç değil. Kesici güç olması da ne olursa olsun. Kesici güç. Takım ölüm maçını alalım. Heh, tamam. Bakalım. 19. Ben 19 seviyeyim. 21, 19, 17, 14. Tamam. Baskın. Neymiş? Bura nere? Aynısı. Burada neymiş? Tabancamı aldım. Bunu seçtim. Arkadaşlar tesisattan yeni tüfeğimi koymayı unutmuşum ya. Neyse. Bu tüfek de canavar gibi. Şu tüfeği alacağım işte.
Tabanca da efsane. Neyse. Yani herhalde öyledir. Öldürdü bizim adam. Arkadaşlar gördünüz mü? Direkt öldürdüm. Tüfeği de güzel tüfek değilmiş ya. Adam var. Adam var. Buraya bizim yerimizmiş. Öf ya, arabaya bak. Ferrari tarzı bir şey herhalde. Herhalde yani. Öyle bir şeydir herhalde. Al. Enemy adı rank. Arkadaşlar ben ne yaptım orada öyle ya. Heh, tamam. Koş koş koş. Bu sefer tabancayla savaşacağım. Arkadaşlar tabanca efsaneymiş. Aha. Yeni tüfeğim bu. Ama daha koymamıştım. Bakalım nasılmış. İnşallah güçlüdür ya. Arkadaşlar içinden geçti. Bu ne? Bu ne? Ya öf. Neyse, sinirlenmek yok. Bastım bu merkeze. Aa, deniz güzelmiş. <laughs> İHA yardımı. Al. İşte gerçek oyuncu böyle olur. Arkadaşlar minigun'ımı aldım. Gelin şimdi. Şimdi gelin hadi. Hadi. Şimdi gelmeyecek. Gelin. Gelin dedim size.
Arkadaşlar gelseler ben bunları çok kolay bir şekilde indiririm. Gel al. Arkadaşlar ben buraya ilk önce bir tane drop yollamam lazım. Ya koydusana. Senin yüzünden adam gelecek, öleceğim ya. Bu benim şeyim. Kasam. Koy. Koy. Aç kasayı. Giy ya yes. Arkadaşlar size bu tabanca niyeyse efsane demedim mi ya? Direkt indiriyor. Affetmiyor. Ateş etme şey azıcık yavaş olabilir ama güçlü. Aha kasa geldi, kasa geldi, kasa geldi. Ya of ya. O kadar kasa alacaktım. Neyse tamam. Sinirlenmek yok. Aldım yine tabancayı. Biri füze attı yukarıdan. İnşallah bana da atmaz. Bana atmayın arkadaşlar. Ben masumum. Öldürürken hiç böyle demiyordum da. Ne oluyor? Ne oluyor? Süper güç bastı adam ya. Arkadaşlar zafer. Neyse arkadaşlar bu videodan bu kadar. Görüşürüz ve bay bay.